Rüya? Ne oldu? Niye burada buluşuyoruz gece gece?
Evde konuşmak istemedim. Hayatının içine ettiğin insanların yanı başındaki evinde konuşmak istemedim.
Anlamadım. Ne demek bu şimdi?
Yaman'ı kaçırıp sakladığın o evde konuşmak istemedim.
Yine mi aynı konu Rüya? Niye benim sözlerim senin kulağından içeri girmiyor anlamıyorum ki. Söylüyorum. Yanlış anlamış o küçük kız.
Yeter, sus. Sus artık, sus. Sus. Meleği sen susturdun biliyorum. Ama beni susturamayacaksın. Yaman'ı siz kaçırdınız. Artık eminim. Niye, niye? Para için mi? O iğrenç yasak ilişkini saklamak için mi? Neden?
Rüya lütfen.
Ya ben sevdiğim adamın yüzüne nasıl bakacağım ya? Niye yaptın bunu ona? Ona, bana, Neslihan teyzeye. Ya sen nasıl bir annesin anne? Bir şey söyle bana. Bir şey de bana, bir şey. Aklım başımda değildi de kafayı yemek üzereydim de bir şeydi ama sakın ben yapmadım deme. Çünkü sen de bu işin içindesin. Çünkü o yüzden o küçücük kızı susturdun. Polise ihbar edeceğim seni. Hapislerde çürüyeceksiniz.
Rüya yapma.
Ne yapma ne? Sen dışarıda olmayı hak etmiyorsun. Neyi niye yaptığını polise anlatırsın artık, tamam mı? Alo. Bir ihbarda bulunacaktım.
Lütfen. Rüya. Yapamazsın. Yapamazsın lütfen. Yapamazsın. Bana acımıyorsan kardeşine acı olur mu? Hapislerde mi büyüsün?
Şimdi mi aklına geldi kardeşim?
Bak. Serhan beni tehdit ediyor. Zekalı dayın bir video çekmiş. Serhan'ın zoruyla. O video sadece beni ipe götürür. Anladın mı? Kimseye hiçbir şey olmaz. Yine sadece kardeşin ve ben tıkılırız o hapse. Lütfen.
Midemi bulandırıyorsunuz hepiniz.
Bak, yalvarıyorum. Rüya, sana yalvarıyorum lütfen. Baban yıllarını hapislerde çürüttü. Bu bebek ondan bize tek yadigar. Lütfen. Lütfen yapma.
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Tamam. Tamam. Benim geçmişimin bedelini bu bebeğe ödetme, olur mu? Çünkü sen onun ablasısın. Bana acımıyorsan ona acı. Yalvarıyorum Rüya. Lütfen. Rüya. Kızım.
Sus. Sen doğum yapana kadar susacağım. Sonra kardeşimi alıp seni polise teslim edeceğim. En azından o senin gibi bir anneyle büyümemiş olacak.